Eğer bir simülasyonun içinde olsaydık, her şeyi düzeltmek bu kadar kolay olabilirdi. Bir kurtarıcı gelir, birkaç komutla insanlığın hatalarını düzeltebilirdi. Bir kurtarıcı gelir mi bilmiyorum ama ya gelmezse? Gelmezse ne yapacağız? Baştaki sinir bozucu bölüm için senden özür dilerim. Ama yaşadığımız dünya bu. Kaos var, şiddet var, sömürü var ve her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Tüketimin esiri olduk. Adaletsizliğin, zorbalığın, adam kayırmanın, yolsuzluğun ve liyakatsizliğin gölgesi her yere düştü. Savaş riski büyüyor, yapay zeka korkusu derinleşiyor, ekolojik denge çöküyor, ekonomi kırılgan, işsizlik artıyor, daha da artacak. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğini bitiriyoruz. İnsanlık kısa bir altın çağın sahte parıltısına kandı. Bolluk bizleri mutlu etmedi, konfor yetmedi. Bugün de adaleti mazlumların acıları değil, güçlülerin çıkarları belirledi. Kibir, şehvet, haset, oburluk, açgözlülük, tembellik ve öfke ruhlarımızı esir aldı. Çıkarlarımız için kul hakkının ne olduğunu unuttuk, zalime ses etmedik. Bize verilen şansı yine kötü kullandık. Ve şimdi büyük çöküşün eşiğindeyiz. Çünkü biz insanız, açgözlüyüz, benciliz, korkağız. Her seferinde batırıyoruz. Kendi çıkarımız için başkalarının hakkından çalıyoruz. Gücü ele geçirmek için erdemlerimizden vazgeçiyoruz. Ve o gücü ele geçirince onu elimizde tutabilmek için mutlaka ama mutlaka acımasız ve zorba oluyoruz. Evet, insanlık böyle oldu çünkü biz yaptık. Ama biz tarım da yaptık. İcat ettik, ürettik, sanat yaptık, müzik yaptık. Yardım ettik, merhamet gösterdik, sevdik, dans ettik. Bizler karanlık değiliz. Asıl karanlık olan bu düzen. Bizi birbirimize kırdıran, durmadan yarıştıran, kötüyü alkışlayıp iyiyi susturan, zorbalığı ödüllendiren bu düzen. Yıkımın kıyısından, köprüden önce son çıkış tabelasının altından sesleniyorum sana. Adaletsiz, çıkarcı, zorba, demode düzeni gereksiz kılacak yepyeni bir çağ başlıyor. Bütün insanlığa yepyeni bir başlangıç sunuyorum. Geçmişteki hatalarımızı düzeltmek için, geleceğe umutla bakabilmek için. Kimseyi kırmadan, zorlamadan, yıkmadan, savaşmadan, kin ve nefret duymadan, ayrımcılık yapmadan tamamen yasal, erdemli, uygulanabilir, herkesin rızasına uygun, kaçınılmaz bir insanlık devrimi teklifiyle geliyorum. Birlikte kuralım, birlikte geliştirelim, birlikte başaralım. Herkes mevcut düzenin hatalarını anlatıyor. Düzenin sürdürülebilir olmadığının, krizlerden beslendiğinin, etik çöküş yaşandığının herkes farkında. Ama o zaman ne yapalım sorusuna cevap veren yok. Benden başka benim bir fikrim var.